İstanbul, 17 milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'nin kalbi. Ancak bu dev metropol bugünlerde yeni bir savaşa tanıklık ediyor, ulaşım savaşı. Bir tarafta geleceğin Cumhurbaşkanı adayı olarak görülen Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta genç, başarılı ve korkusuz bir girişimci olan Oğuz Alper Öktem. Peki, bu savaş nasıl başladı ve hangi aşamalara geldi? Gelin, hikayenin detaylarına birlikte bakalım. 2019 yerel seçimleri İstanbul'un siyasi tarihinde bir dönüm noktası oldu. Ekrem İmamoğlu, dinamik ve korkusuz duruşuyla kısa sürede seçmenlerin gönlünü kazandı. Üst üste kazandığı iki seçimle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmayı başardı. Ancak İmamoğlu'nun ünü sadece İstanbul'la sınırlı kalmadı. Siyasi tavrı ve hedefleriyle tüm Türkiye'nin dikkatini çekti.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz.
Seçim öncesinde birçok vaatte bulunan İmamoğlu, özellikle ulaşım sorununu çözmeyi öncelikli hedefleri arasına koymuştu. Ancak CHP'nin iç siyaseti ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı söylentileriyle meşgul olması, vaatlerini hayata geçirmesini engelledi. İstanbul'un trafik sorunu ise giderek büyüdü. Tam da bu kaotik ortamda genç ve dinamik bir isim sahneye çıktı. Oğuz Alper Öktem. Daha önce Martı projesiyle dünya çapında bir başarıya imza atan Öktem, New York borsasında işlem gören milyar dolarlık bir şirket kurmuştu.
Şimdi ise yeni bir hedefi vardı. İstanbul'un trafik sorununu çözmek. Öktem bu hedefini Martı Tag'la hayata geçirdi. Paylaşımlı yolculuk sistemini Türkiye'ye getirerek ulaşımda devrim niteliğinde bir adım attı. Ancak bu adım beraberinde büyük bir mücadeleyi de getirdi. Öktem'in ilk cephesi taksici lobisiyle açıldı. Aslında bu lobi Ekrem İmamoğlu'nun da hedefindeydi. Ancak İmamoğlu elinde somut bir çözüm olmamasına rağmen sorunu kendi yöntemleriyle çözmeye çalıştı. Taksici lobisiyle ateşkes imzalayarak, yeni plakalar vererek eski sistemi güçlendirmeyi önerdi. Bu hamle aynı zamanda Martı Tag'ın önünü kesmeye yönelik bir stratejiydi.
İBB 169 yıllık tarihinde en kötü ulaşım kararlarını veriyor. Yeni bir video yayınlamışlar, akıllara zarar. 2500 tane yeni taksi plakası çıkartacaklar. Bununla alakalı yaptıkları algı oyunlarını gelin 3 maddede özetleyeyim. 1. Taksi plakasındaki en büyük problem rant. Yani plaka baronlarının bu plakaları alıp işletmesi. Şu anda İstanbul'daki 20.000 plaka 3200 baronun elinde. Bakın videoda ne diyor?
Vatandaşlarımız, gerçek kişiler, birey olarak taksi sahibi olup taksilerini işletebilecekler.
Diyor ki bu yeni taksiler birileri tarafından alınıp işletilebilecek diyor. Yani taksi rantı büyüyerek devam edecek. 2. Yeni taksiciler eğitimden geçeceği için daha iyi hizmet verecek diyor.
Yeni taksilerde 5 günlük bir eğitimden geçecek sürücülerimiz.
Ama bir önceki cümlesinde İstanbul Ulaşım Akademisi'nde 80 bin taksi minibüs şoförü eğittik diyor.
80 bin sürücüye biz bu eğitimleri vermiş bulunuyoruz.
Madem eğitim işe yarıyor, şu andaki taksiciler niye böyle? Yeni 2500 taksici niye farklı olsun? Üçüncü saçmalık. Sözde bu 2500 yeni taksi uygulama tabanlı olduğu için yolcu seçmeyecekmiş.
Uygulama tabanlı taksi sistemiyle beraber yolcu ve güzergah seçme sorunu ortadan kalkmış oluyor.
Ya adam uygulamadan görüp gene seçmeyecek. Bakın zaten bunu yapıyorlar. Arap ismi kullandığınızda o uygulamalardan daha rahat taksi buluyorsunuz. İşte örneğin.
Taksiye binmek çok zor. Arkadaşım püf noktasını bulmuş.
Bu bir taksi uygulaması. Burada hesabımı değiştirdim. Bir Arap şeyhinin fotoğrafı ve adımı değiştirdim.
Bu hastalıklı sisteme daha çok taksi ekleyerek hiçbir şey çözemezsiniz. Dünyanın 196 ülkesi bu sorunu paylaşımlı yolculukla çözdü. 4 milyon İstanbullu her gün Martı Tag kullanıyor. Çözüm zaten bulunmuş durumda. Sadece bunun yönetmeliği kaldı. Onu da yutkuna yutkuna çıkaracaksınız. Vatandaşın algılarıyla oynamayın.
Bu noktada savaş iyice kızıştı. Ekrem İmamoğlu, her şey güzel olacak sloganıyla binlerce insanı meydanlara toplamayı başarmıştı. Ancak bu kez meydanlar siyasi taraftarlardan ziyade ekmek parası peşindeki taksiciler ve aileleriyle doluydu. İmamoğlu bir anda kendini yüz binlerce İstanbullunun karşısında buldu.
İstanbul burada mısın? Burada mısın? Biz de buradayız. Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın her medeni ülkesinde olan ulaşım sistemini İstanbul'a getirelim. Trafiği azaltalım. İstanbul'u egzoz zehrinden, dumanından kurtaralım. Martı yetmez. Bir de TAG kuralım. Ama biliyorsunuz bize mani olmaya çalışanlar var. Kendilerine biz taksi lobisi izleyen bir takım şahıslar burayı görsün. 30 bin kişilik büyük camia izliyorlar. Biz burada sadece burada 30 bin kişiyiz. Dışarıda da milyonlar var. Siz taksi lobisiyseniz biz de çevreci ulaşım lobisiyiz. Siz lobiyseniz biz İstanbul'uz, İstanbulluyuz. İstanbulluyuz. Ben de sizle gurur duyuyorum. Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Öte yandan Oğuz Alper Öktem de boş durmadı. Antalya ve Ankara'da açtığı cephelerde hem meydanlarda hem de mahkeme salonlarında mücadele etti. Antalya'da kazandığı dava Martı Tag'ın önünü açtı.
Kazandık, kazandık.
Tedbir alalım zahmet.
Antalya davayı kazandık. Bak buranın önünde ne var? 1994'ten kalma bak. Bak bizim dükkanda, babamın dükkanında biz çay söylüyorduk bunda bak. Alo, alo, iki çay diyorduk. İki çay, çay. Antalya'da taksiciler odasının açtığı davada karar çıktı. Biz kazandık. Hakim buradaki davayı düşürdü. İstanbul'da Martı Tag'ın kazandığı davayı gerekçe göstererek bu dava zaten görülmüştür, görülmektedir. Burada görülmesine gerek yoktur dedi. Ve Antalya'da Martı Tag'ın önünde hiçbir engel kalmadı. Bütün TAG camiasına, bütün Türkiye'ye armağan olsun.
Ankara'da ise tek başına TAG sürücülüğü yaparak sürücülere yönelik saldırılara meydan okudu. Hatta kendisini tehdit edenlere ekranlardan açıkça karşılık verdi.
Abi kemerini takmanı rica edecektim de. Hem güvenlik için hem ötmemesi için.
Hiç alışkın değilim de. Arabayı stop edin aşağı.
Ha?
Arabayı stop edin aşağı.
Aşağı mı ineyim?
Ha aşağı in.
Niye?
İnin aşağı in.
Niye abi?
Durdursana sen şu arabayı.
Niye abi?
Sen martı yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam dur bakayım şurada o zaman.
Abi özür dilerim.
Dur bakayım şurada abi.
Abi özür dilerim.
Oğlum ara önünü kesecekler.
Abi tamam ya ne?
Dur nereye kaçıyorsun? Dur dur. Şşş.
Abi özür dilerim ya.
Dur durdur lan arabayı.
Bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi.
Dursana bak. Vurmak istemiyorum dur bak dur.
Lütfen.
Dur oğlum takip ediyorlar.
Abi çok borcum var.
Dur diyorum bak. Dur lan.
Çok borcum var.
Dursan. Dur lan.
Çok borcum var.
Oğlum dur bak. Dursana lan şurada.
Bütün paramı vereyim. Bütün paramı vereyim.
Dur lan. Dursana lan. Para mı istiyorum lan ben senden?
Bütün paramı vereyim.
Dur oğlum şurada.
Her şeyimi veririm abi sana.
Dur lan şurada.
Her şeyimi veririm abi.
Dursana lan şurada.
Abi Allah belamı versin her şeyimi veririm sana. Abi ne olur abi.
Dur lan şurada. Dursana oğlum şurada.
Abi ne olur abi.
Oğlum dur diyorum lan sana.
Abi ne olur abi.
Abi yalvarıyorum abi sana.
Erdem, Gülhan Sokağa girin, önünü kesin.
Abi lütfen abi.
Gülhan Sokak'ta önünü kesin. Durmuyor pezevenk.
Abi lütfen abi.
Kes önünü kes.
Abi ne olur abi yalvarırım sana abi.
Kes önünü hemen.
Abi yalvarırım sana abi.
Kardeşim duruyor musun?
Abi Allah rızası için.
30 tane arabayı götüne sokayım mı?
Abi Allah rızası için.
Duruyor musun, durmuyor musun?
Abi Allah rızası için.
Dön şuradan sola.
Tamam abi.
Yürü. Dur şu sağda.
Tamam abi.
Bu oğlum size bu mahallede, bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraycık takside dövüyorlar biliyorsun değil mi?
Bilgim yok abi. Ben bugün ilk de...
Ha, videosu bile düştü. Zil bir, zil bir. Tüm arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor musun?
Ne olacak abi?
Bekle bakalım.
Ankara'da taksi sürücülerine saldıran ahlaksız terbiyesiz adamlar. Size çok galis küfredeceğim ama avukatlarım müsaade etmiyor. Devletimizin savcıları devrede. Hesap vereceksiniz. Sizden bu hesabı sormazsak adam değiliz. Adliye adliye bedelini ödemeniz için koşturacağız. Onlarca yıl inşallah cezaevinde kalacaksınız. Ben de bu gece Ankara'ya geliyorum. Kendim taksi sürücüsü olacağım. Yüreğiniz yetiyorsa benim karşıma çıkın. 3-4 tane çakal insanlara saldırmaktan korkmuyorsunuz. Bir tanesi naif bir aile babası, ikincisi 20 yaşında bir üniversite öğrencisi. Ankara'da 20 bin tane taksi sürücüsü var. Zaten vatandaş bizi kabul etti. Bu taktiklerini size hiçbir şey kazandırmaz, hesap vereceksiniz. Ankara'ya geldim. Saldırıya uğrayan martı sürücüleriyle görüştüm. Şimdi kendim de martı taksi sürücülüğü yapıyorum. Arabada bir tane yolcum var, abi video atsana dedi. Selam söyle kardeşim.
Merhaba herkese.
Arabam beyaz Fiat Egea. Şu anda Çukurambar civarındayım. Şurada ODTÜ yazıyor. Eğer bugün Ankara'da martı çağırırsanız belki denk gelebiliriz. Plakam da bu. Trafikte selam vermek isteyen herkesi bekliyorum. Bir takipçim video göndermiş. Taksiciler beni öldürmekle tehdit ediyorlar. Buyurun izleyin.
Zaten o Martı takın sahibini bak bir denk gelirse geldiği gibi ölür yani taksiciler şeyinde. Tereddüt etmez yani. Yani ya o beni öldürür ya ben onu öldürürüm, öyle değil. Bu işte çok canlar yanar, çok kişiler ölür yani. Ölür yani, ölür. Onun plakası 50 lira, bunun plakası 12 trilyon. Öyle bir şey var mı?
Kabadayı müsveddesi, beni iyi dinle. Sen değil senin ağababan gelsin. Beni öldürseniz benden 1000 tane daha doğar. Paylaşımlı yolculuk Türkiye'ye gelecek. Bu memleket yenilikleri hak ediyor. Bu ülke en iyisini hak ediyor. Sizin devriniz bitti. Artistliğiniz de kabadayılığınız da bitti. İyiler her zaman kazanır. Biz de kazanacağız.
Öktem, tam 16 kez İmamoğlu'ndan randevu istedi ancak bir türlü cevap alamadı.
Evet, bugün burada Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan randevu talep etmek için bulunuyoruz. Bu 16. randevu talebimiz. Kendisi İstanbul'daki taksi sorunun çözümüyle alakalı bütün paydaşlarla görüştü. Ancak bizimle görüşmedi. Kendisiyle görüşürsek ona anlatmak istediğimiz iki tane şey var. 10 dakika sürecek aslında. Tüm kirli çamaşırlar artık ortaya saçılsın demiştim. Artık başlayalım. İstanbul'daki bu 2500 bir taksiye peşkeş çekilen plakanın arkasındaki 3 isim kim? Hemen bahsedeyim.
Nazım Salur bir taksinin sahibi. Hakkında onlarca usulsüzlük iddiası var. Teker teker elemanlarından hisse karşı nasıl para aldığını, onların nasıl kandırıldığını, iddialar bu şekilde çünkü. Yatırımcılarının nasıl yanıltıldığını, şirketten neden ayrılmaya zorlandığını, bunların hepsini teker teker anlatacağım. Sayın Buğra Gökçe, İstanbul Planlama Ajansı'nın başkanı. Hakkında Buca metrosundan, katı atık tesisinden davalar ve iddialar var, bunları gündeme getireceğiz. Üçüncüsü ise Buğra Gökçe'nin maşası Sayın Gürkan Akgün, Genel Sekreter Yardımcısı. Önümüzdeki bir ay boyunca her gün bir videoyla bu üç kişinin İstanbul'da nasıl yeni bir taksi rantı, yeni bir dijital plaka ağası yaratmaya çalıştığını videolarla anlatacağım ve geçmişlerinden bahsedeceğim.
İmamoğlu ise bir televizyon programında bir belediye başkanı hasımlık yapamaz dese de Öktem'e sert mesaj verdi.
Yani birini beğenmesem de, sözleri kötüyse de, beni incitse de hiç önemli değil. Onun da bilgi sahibi olmalı diyerek onlara aktarıyorum. Çünkü belediye başkanı hasımlık yapamaz. Devlet hasımlık yapamaz. Tabii. Devlet bir kişiye, yani bir vatandaşa gücünü gösteremez. O kötü sözü söyleyen kişi ya da kurum, adı her neyse, ithamlarıyla ilgili çok özür diliyorum, seviyesiz ve arkadaşlarıma dair yaptığı suçlamalar ki benim arkadaşlarıma ve kuruma yapılan suçlama aynı zamanda benim şahsıma yapılan suçlamadır. Hukuki bütün girişimleri yapın dedim arkadaşlarımıza.
Tüm bu gelişmelerin ardından Oğuz Alper Öktem vites yükselterek İstanbullulara o kritik soruyu sordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olayım mı? Bu soru İstanbul'un siyasi geleceği açısından büyük bir dönüm noktası olabilir.
Geçen şeyi gördünüz mü? Bir tane ablam karnı burnunda. 9 ay 15 gün artık vakti gelmiş. Kocası sokak sokak durak durak taksi aramış. Hastaneye yetişiriz diye metrobüse binmişler. Taksi bulamadığı için. Bulamadığı için değil, taksi buluyor. Almadığı için. Kadın metrobüste doğum yaptı ya. El insaf ya. Vicdan ya. Ertesi günde haber çıktı. Çocuğa ömür boyu ücretsiz bilet verilmiş. Yuh ya. Bir çocuğu metrobüste doğurtturan zihniyet yerin dibine batsın ya. Her sefer yanımıza aha bu dilekçeleri getiriyoruz. Burada 376 bin kişinin dilekçesi var. Ya toplamda İBB yılda 100 bin dilekçe alıyor ya. Biz tek kalemde 376 bin dilekçe veriyoruz ya. Bunlar oy ya. Bunu görmeyen kördür, sağırdır ya. Bunu görmeyen de siyasi matematik yoktur, yok. 236 bin şoförün, aileleriyle birlikte 950 bin kişinin sesini dinlemeyen sandığa gömülür, sandığa. Martı Tag'ın karşısında duranı sandığa gömecek miyiz? Evet.
Biz bu bayrağı New York borsasına diktik bak, New York borsasına. Tamam mı? Türkiye'de kimsenin yapamadığını biz gittik bu bayrağı New York borsasına diktik. Biz yolumuzdan da, davamızdan da, mücadelemizden de sonuna kadar eminiz. Zaten zaman kimin bu şehre düşman olduğunu gösterecek. Biz paylaşımlı yolculuğu bu ülkeye getireceğiz. Siz de bunu yutkunarak kabul edeceksiniz.
İstanbul'un ulaşım sorunu ne yazık ki kısa sürede çözülecek gibi görünmüyor. Bu savaş hem siyasi hem de toplumsal boyutlarıyla devam ediyor. Gelişmeleri sizler için takip edip aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. İstanbul'un geleceği hepimizin elinde.